Küçükken ne olmak istiyordunuz? Şimdi ne oldunuz?
Gemi kaptanı olmak istiyordum çocukken. Şimdi oyuncu oldum.
Hakim olmak istiyordum. Şu an beslenme danışmanıyım.
Ressam olmak istiyordum, hala ressamım.
Ben pilot olmak istiyordum. Oldum.
Öğretmen olmak istiyordum, öğretmen oldum.
Öğretmene bakan kişi oluyorum.
Yani futbolcu falan olmak istiyordum. Devam ediyorum yani.
Motosiklet tamircisi olmak istiyordum. Gözlükçüyüm.
Subay falan olmak isterdim. Şimdi barista oldum.
Muhasebeci olmak istiyordum, muhasebeci oldum.
Hemşire olmak istiyordum. Kuaförüm şu an.
Polis olmak istiyordum. Şu an fabrikada çalışıyorum.
Polis olmak istiyordum. Şu an kendi işimi yapıyorum. Doğalgaz şirketim var Aydın'da.
Ben pilot olmak istiyordum. Daha olamadım. Olacağım inşallah.
Küçükken hukukla uğraşmak istiyordum. Şimdi hukukla uğraşıyorum.
Valla küçükken astronot olmak istiyorduk. Belediye personeli olduk.
Esnaf olmak istiyordum. Memur oldum.
Öğretmen olmak istiyordum. Öğretmen oldum.
Küçükken doktor olmak istiyordum. Sonra en sonunda maliyeci oldum.
Asker falan olmak istiyordum ama satış temsilcisi.
Öğretmen. Psikolog olacağım inşallah.
Öğretmen olmak istiyordum. Şimdi garsonum.
Doktor olmak istiyordum, veteriner oldum.